Beyefendi, test sonuçlarınız gayet temiz, bir sıkıntı gözükmüyor.
O zaman neden benim buram ağrıyor doktor bey?
Size zahmet şunları bir alın. Şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Kur'an çarpsın iyileşti. Yemin ederim ağrımıyor. Niye böyle oldu ki doktor bey?
E çünkü fakirsiniz beyefendi. Fakir olduğunuz için oranız ağrıyor.
Ya siktir git doktor bey, olur mu öyle şey ya? İnsan fakir diye bir yere ağrır mı? Saçmalama ya. Doktor bey, tedavi amaçlı yanımda kalabilir mi size zahmet?
Ya dünyaya amına koyayım, bak gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir kamu spotu değil, bu bir fakirin çığlığıdır. Bu amına koyayım, fakirken insan her yeri ağrıyor. Bilim adamları bile bunu araştırmış. Hani bakmış her gün hastaneye fakirler geliyor, bu diyor buram ağrıyor, buraya ağrıyor. Demiş bunun tedavisi ne amına? Bir bakmışlar fakirlik. Vallahi fakirlik zor. Billahi fakirlik zor. Bulaşıcı da değil ama. Yani şöyle bulaşıcı değil. İşinin gücün olsa güzel. Evin barkın. Ama olmasa uhu, çok acı çok.